Merhaba, bugün on dokuz Kasım iki bin yirmi beş. Kripto piyasasında hareketli ve umut vadeden bir dönem yaşanıyor. Bitcoin, piyasadaki kaldıraç temizliği, makroekonomik değişimler ve artan güvenle bir toparlanma eşiğinde görünüyor. Balina cüzdanları son dört ayın en yüksek seviyesine ulaşırken, perakende yatırımcıların piyasadan kısmi çekilmesi akıllı paranın birikimini işaret ediyor. Bu durum, piyasada yeni bir kripto düzenine doğru giden bir dönüşümün habercisi olabilir. Kurumsal adaptasyon hız kesmiyor. Kripto para borsası Kraken, finans dünyasının devlerinden Jane Street ve Citadel Securities liderliğindeki yatırımcılardan yirmi milyar dolar değerlemeyle sekiz yüz milyon dolarlık dev bir sermaye artırımı gerçekleştirdi. Bu, platformun küresel genişleme hedeflerini güçlendirecek önemli bir adım. Diğer yandan Fidelity ve Canary Capital, Sol E T F'leri aracılığıyla düzenlenmiş Solana erişimini genişletiyor. C B O, X R P için aylık yüzde üç prim geliri sunan yeni bir ürünle X R P piyasasına ivme katıyor. Geleneksel finans dünyasında da önemli adımlar atıldı. A B D Para Birimi Kontrol Ofisi, bankaların ağ ücretlerini ödemek için kripto para tutabileceğini onaylarken, İsviçre Bankası Amina, Hong Kong'un küresel kripto altın hücumuna katılan platformlardan biri oldu. Madencilik cephesinde ise Bitcoin madenci talebiyle Canaan'ın üçüncü çeyrek gelirleri ikiye katlandı. Öte yandan on dört yıldır Bitcoin madenciliği yapan Bitfury, bir milyar dolarlık bir teknoloji fonu başlatarak stratejik bir dönüşüm içinde. Piyasa analistleri Ethereum'un iki bin dolara ulaşmasını pek olası görmezken Shiba Inu fiyatının henüz kritik bir noktada olmadığını belirtiyor. A B D'de bir kongre müttefiki de altı haneli yeni bir Bitcoin alımı yaptığını açıkladı. Bir sonraki kripto haber bülteninde görüşmek üzere.